Arkadaşlar bugün sizinle Brawl Stars videosu çekiyoruz. Yanımda da kuzenim var. Kuzenimle beraber arkadaşla bağlanacağız. Şimdi birazdan kuzenimle beraber arkadaşla bağlanacağız ve şu Mega Mortis'i görüyorsunuz, çok fena güzel bir şey. Şimdi dur, önce ödüllere bakayım. Şimdi dur, ben kuzenime davet atacaktım. Rahatsız etmeye alacağım. Kimse atmasın davet. Şimdi arkadaşlar. Şimdi acaba ne alsam? Yanımda da kuzenim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Sence ne alsam kanka? Edgar alayım. Arkadaşlar şimdi çift hesaplaşma açacağım. Samet, Samet, Samet git git. Biz video çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi maça başladık. Arkadaşımın da Leon'u var. Kısaca kuzenim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sesten dolayı özür dilerim.
Arkadaşlar patatese bakın ya. Patatesin GBO'suyla oynadılar. Patates de fermuarın içine arkadaşlar ya.
Arkadaşlar öldük. 8 bit bizi öldürdü.
Arkadaşlar patatese bakın ya.
Arkadaşlar.
Patatesin GBO'suyla
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben doğmayı bekliyorum.
oynadılar. Patates de fermuarın içine arkadaşlar ya.
Arkadaşlar.
Şuna bakın arkadaşlar, fermuarlı patates.
Git sesini.
Arkadaşlar patatese bakın ya.
Arkadaşlar şimdi bekleyin. Pusuyor.
Şuna bakın arkadaşlar, fermuarlı patates. Arkadaşlar patatese bakın.
Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bu çok güçlü. Arkadaşlara putu. Arkadaşlar kesin bitti. Arkadaşlar benim internetim çok kötü. Arkadaşlar benim internetim de gitti. Durun ben başka bir internete bağlanacağım arkadaşlar. Şu an anneminkine bağlıyım. Kuzenimgilinkine bağlanıyorum. Şimdi girelim yeniden Brawl Stars'a. Kanka sen hazır ver. Arkadaş.
Aa, arkadaşlar. Brawl Pass açmış. Hain. Hain hıyar. Bu hain hıyar. Hain hıyar seni.
Şu ileride şeyler var ananı em.
Allah avradını, Emz geliyor. Emz geliyor kanka. Kankacığım biz hapı yuttuk.
Kankacım biz bittik ya.
Ama Edgar'ın ultisi gelince nasıl sinirlendiğini biliyorsun.
Allah. Emzin isme bak.
Ne lan?
Brawl Stars. <laughs>
Arkadaşlar çok güçlü. Kankacık. Kankacık. Kanka yardım et. Arkadaşlar bunlar çok güçlü. Arkadaşlar.
Tövbe.
Burada saklanacağım. Kimse beni göremeyecek. Ha ha ha.
Tövbe estağfurullah. Ha görmedi.
Hayır. Ananı avradını. Arkadaşlar bunlar bizim ağzımıza eder. Abu. Ananı. Ananı. Ananı avradını. Ananı avradını. Abo öldük arkadaşlar. Şimdi kuzenimde sıra. Hadi kuzen. Kuzi. Kuzin.
Ah.
Kanka kaç. Kanka Mendi kaç.
Mendi kim ulan?
Sensin lan. Kanka ben sıçarım. Kankacık beni bekle kankacık. Nane yedik.
Yetti ama artık ha. Vallahi bak. Yetti ha artık bak. Vallahi bak.
Şşş kankacık.
Bıktırdınız adamı ha. Yetti bak.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar sapladık. Her zamanki gibi proyuz abi.
Şimdi Nita'nın ayıcığı var ya Brawl Pass'taki.
Evet.
Onun özelliği var.
Ne?
Ayısı adamı kesince Nita'ya can veriyor. Çok iyi.
Arkadaşlar hem de şey. Öldüğünde ya sarı oluyor. Ya yeşil oluyor. Ya da pembe oluyor.
Yeşil zaten rengi. Ne pembe? Ne rengi lan?
Ya arada bir sırada hani maça başladığımızda pembe veya
Renk değişmesi yok ki.
var. Göstereyim birazdan.
O ağacık da yok. Mal mısın, sadece yeşil olmuyor mu?
Lan.
Renkli mi?
He, sarı da var.
Vallahi be.
Sarı, pembe, yeşil.
Çüş. Şurada Edgar var ya.
Bu üç renk. Birazdan istiyorsan göstereyim.
Kanka ben bunlara hesapladım.
Sen sapladın da bunlar da bana saplıyor. Onun satayım.
Kankacığım.
O seni alır.
Ağzıma sıç. Arkadaşlar gelin şimdi kuzenime de göstereceğim. O ayının gücü nasıl bir şey olduğunu. Gel kuzi. Bak. Kanka deneyelim. Bak özel şeyi de var bunun.
Özel şey var zaten.
Bak şimdi. Şimdi yeşil bak.
Ben aldığımda yeşildi. Evet zaten yeşil.
Bak yeşil şimdi. Şu bizi öldürsün.
E nasıl değişiyor?
Şimdi yeşil ya. Öldür bizi. Kankacık. Bu 2 saat öldüremez.
Yani ikisi de elmem olsun.
Bak bu bizi öldürdü mü? Göreceksin. Bak öldürsün bak. Şimdi öldür. Bir saniye bekliyoruz.
<laughs>
Rengi değişti bakın. Pembe oldu.
Oha, bunun özelliği iyiymiş. Yasin gördün mü?
Neyin?
Hem can veriyor hem de rengi değişiyor.
Nitan bu? He, Nita'nın hani jel ayıcığı var ya. İşte o bu yeşildi ya.
Ben Brawl Pass açacağım ya orada.
Bu yeşildi. Gene ölünce pembe oluyor bak şimdi.
Bak şimdi Yasin. Oo.
Gene ölsün şimdi sarı olacak kanka.
Bu da ne yavaş öldürüyor.
Arkadaşlar şimdi öldürsün. Şimdi de sarı olacak.
Bak şimdi pembeydi ya Yasin. Hı hı.
Sarı oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Ben işte bunu alınca oynarım ya. Hadi o zaman çifte girek.
Şimdi çıkalım maça girelim. Şimdi çiftçiyiz. Kuzenim de girdi. Hazır ver kankacık.
Evet.
Kankacık.
Onlar da eklesin, onlarla birlikte oynayalım. Bize istek at.
Arkadaşlar istiyorsanız size şeyimi de söyleyebilirim.
<laughs>
Adı neydi?
Haydi. He.
ID'mi de söyleyebilirim.
Onu şimdi lobiye gidince söyle.
İsteyen benimle
Ek.
arkadaş isteyen benimle veya kuzenimle arkadaş olabilir ama kuzenimkini göremezsiniz ki. Çünkü
Ya seni eklerlerse beni de eklerler oradan ya.
arkadaşlar beni eklediğinizde Davut Saraç diye kuzenim de ekleyebilirsiniz.
Lobide ben de gelirim.
Mutlaka. Kankacığım mı? Kankacığımı eklersiniz. Kankacığım. Bak şurada sen var kankacık.
Oo sen.
Tamam.
Arkadaşlar dur şunu da alıp kuzenimin yanına gideceğim. Arkadaşlar Bibi.
Sen al onu ben canlı. Bunun dostu Edgar ha, şu oralarda pusuyor olabilir bak şurada. Bak.
Gel lan. Onu elleme. Onu elleme. Onu bir daha elle seni gebertirim. Bu da
Ben zıpladım o kaçtı. Koruma yapmasa öldüydü ha. Of.
benim kuzenimi öldüren benim tarafımdan öldürülür oğlum.
Ne saçma.
Benim kuzenimi öldürmek büyük güç ister.
Yemle uğraşma onunla ya, ölme. Ağzına et onun. Öf. Yemle yakın temasçısın ya. Oy Mandy ablamız var orada. O Crow da var. Şş, Crow kanka olak mı? Şş, ağzına tükürürüm bak ha. Bir daha gel. Kaşınıyorlar ya. Allah kaşınıyorlar ha. Öf Yemla dal oraya dal. Lan ne oluyor?
Kankacığım. Adam ol.
Kopar sallar.
Sen de yok.
Vazgeçme. Tövbe.
<laughs>
Sen de diyor ya. Bak bu kostümde varmış üf. Ben sıra sıra oynuyorum ya.
Arkadaşlar şimdi maça girip yargı dağıtacağım.
Ben mor paralar var ya, oradan Otis alacağım.
Ne?
Mor paralar var ya işte ya. İsmi ne bilmiyorum. Maviler de.
Sende başka ne yok ki? Sen var mı?
Sem yok.
Alsana sen.
Sem ne yapacağım ya? Yakın temas sevmiyorum çok.
Başka ne yok?
Edgar'la. Başka Lola yok. Ondan sonra Janet yok.
Başka?
Mandy yok ama o gelecek.
Ben de 4. Bir de başka ben bir şey daha biliyorum.
Mandy'yi oradan almam zaten.
Buster da yok.
Oo, oğlum burada Mortis var kostümlü.
Hani?
Şu kostüm de hangi kostümse bilmiyorum.
Cadı cadı. Gece cadısı. Mortis. Oydu herhalde. Cadı hem de.
Oğlum bana dalıyorlar, ne yaptın ya?
Kanka dur ya. Ben o Mortis'i yenerim bak.
Şuradaki mor
Bam Mortis kardeş. Hoppa sala.
1 ve 2 uy.
1 ve 2'ciyiz oğlum.
Ve sağ gelir. Oğlum bu iki bibi ne lan böyle?
Hello.
Arkadaş olmuş. Düşman değil zaten de.
Kankacık. Kankacık. Kankacık.
Lan ben ne yapayım? 1300 kişi giriyor.
Kankacığım lütfen ölme kankacık. Kankacık.
Dur da oynayamıyorum.
Ağzını
Kupa kasıyoruz lan.
Ağzını sıkıyor. Arkadaşlar lütfen kuzenime ağzını sıkıyorum yazın.
<laughs> Benim TC Taha diye YouTube'um var zaten.
Arkadaşlar lütfen kuzenimin kanalında TC Talha yazıp abone olmayı unutmayın.
Galatasaray.
Al sana Galatasaray.
Şu Sem'e bak kostümlü.
Arkadaşlar Sezar Sem var.
Sezar mı? Efes Patos.
Çatır çıtır yeriz. O kaşlı Leon.
Ha, o Leon lan o. İyi, Leon'a hasar ver.
Oo.
Leon'u aldılar.
Sakın! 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 Sakın!
Kaşınıyor lan bunlar vallahi bak.
Sakın!
Onunu.
Mahmut'um sakın ölme.
Allah, ne bağırıyorsun? Senin yüzünden eksi 17. Sesini kes lan. Ya şu şeyi bırak Edgar artık ya, oynayıp durma.
Ben Edgar'ıma 20 yapacağım.
Kapılar sana kostüme bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birazdan müzik kapatacağım.
Mır.
Son iki turumuz var. O iki turda sonra videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Akşam da çekerim de.
<laughs>
Akşam çekerim ben de. Hı hı. Bir daha çekersin.
Benim kanalım.
Hı.
Benim kanal 2 abone dedi.
Hı hı.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın.
Kaçtı lan o.
Kapatsana.
Kaç kaç, uzaklaş canım bir. Abi bu ma artık bak yeter ha.
Allah. Yor.
Lan oğlum.
Kanka özür.
Hayır. Emre ne yapıyorsun?
Kanka biraz uzun yapak kanka.
Emre hayır. Oy. Oy cana bak Emre. Bunun dostu şey lan Brock. Bak burada. Hop kaçarım hop hop. Lan ne yapıyorsun sen mal? Tövbe tövbe.
Kanka bak ulti bile kullanmadım.
Lan.
Allah.
<laughs> Ne oluyor?
Arkadaşlar şu an bir tur.
Bin tur.
Bin bin.
Bin.
Bin bin.
Kaparsa. Hepinize selamlar, ben Kar. Kar. Lan. Senin takipçilerin çok mu az?
Arkadaşlar.
Gamın mı?
Gamın gamın gamın.
Abonen az ama yine de karşısına çıkanlar izliyor ve abone olmuyor. Üf üf. <laughs> Bana insanlar.
Lütfen bana abone olun. Hiç abonem yok.
Neden videolarımı beğenmiyorsun?
Neden videolarımı beğenmiyorsunuz? Hiç kimse videolarımı izlemiyor.
Neden? Kaplumbağa seden.
Neden?
Lan bekle dur vereceğim. Ne diyor lan?
Samet git Samet.
Abi.
Ananı avradım.
Abi.
Sus!
<laughs>
Ne?
Cafer delirdi arkadaşlar.
Bizim Cafer. O Cafer.
O Cafer, bu Cafer.
Yasin şuna.
Lan yettiniz ha bak.
Su versene. Uzanamıyorum ki ben. Yukarı çık.
Ya Zamet. Zır deli misin?
Ya anne çağır da anne versin yalvar. Sus!
Ya şunlar sıkıştırıyor bak, delireceğim ha.
Oo Yello'ya bak.
Nemla gitti zaten.
Aynen gitti. Dur dur lütfen. Kankacık kankacık ben öldüm kanka.
Ben de öldüm.
Senin yüzünden.
Ne diyorsun oğlum?
Kanka lütfen. Lütfen doğayım ölme.
Ölmem oğlum ölmem, sıkıntı yok. Doğdun zaten.
Come on come on come on. Come on come on come on. Dur sizi de öldüreyim de. Lütfen ölme.
He lütfen ölme biliyorum.
Kardeşine biraz baksana, o telefonu gömerim sana ha.
Anne ya. Anne ya.
Al.
Arkadaşlar Edgar'ımız 19 rütbe alıyor.
Oley mor.
Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.